Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün arkadaşlar ikinci el proxxon torna tezgahı aldık. Uzun zamandır size söylüyordum, böyle bir şey almak istiyordum. Çünkü atölyeye girip oturamıyorum, vaktim olmuyor. Burada size tespih yapımı ile ilgili tamirat, tadilat, ne olabilecekse tespih hakkında her şeyin videolarını daha kolay bir şekilde çekebileceğimiz bir torna aldık. Bu tornamız arkadaşlar FD150 gördüğünüz gibi. Tornamızın aç kapat butonlarından çalışıyor. Şu anda mevcudunda pedal yok. Buna pedal uygulanabiliyor arkadaşlar. Üçlü aynası var. Bu yine sürgüsü var arkadaşlar. Bu konik mili var. Dönüyor. Bunların hepsini göstereceğim. Şu parçaların hepsi var. Ve ikinci elde aldım, nelere dikkat etmek lazım, nelere dikkat etmemek lazım. İkinci el ürünün hakkında da bilgi vereceğim. Mesela bana diyeceksiniz belki, hani koskoca firması niye ikinci el makine alıyorsun? Arkadaşlar makine çalışır durumdaysa, temizse, az kullanıldıysa neden sıfır alayım? Yani bu soruyu da siz cevap verin o zaman. <laughs> Aynen öyle. Arkadaşlar şu proxxon fd 150/E modelimizin arkadaşlar aldım. Şimdi hemen arkada duruyor. Onu size göstereceğim. Ve bundan sonraki videolarda size bunun üzerinden çalışarak böyle tespihle nasıl arkadaşlar yani hemhal olacaksınız, tanelerle nasıl dans edeceksiniz onları göstereceğim. İnşallah bu vesileyle çok güzel tesbihler, çok güzel taneler çıkartacağınıza inanıyorum. Bu kutuyu kaldırıyorum. Evet. İşimiz bitti bundan. Şimdi tezgahımızı çekiyoruz biraz. Evet. Şunlar gördüğümüz parçalar arkadaşlar. Bunun yanında gelenler. Ben tornayı biraz yaklaştırayım arkadaşlar. Şöyle müsaadenizle. Evet, biraz daha yaklaştırayım. Şöyle iyi sanki. Biraz daha yakına mı getirsem? Evet. Böyle iyi sanki arkadaşlar. Şöyle biraz öne getiririm. Olur biter. Şimdi arkadaşlar en başından itibaren dediğim gibi ikinci el bir torna aldık. Bu tornamız kullanılmış. Mustafa kardeşim, tesbihçi Mustafa kardeşimden aldım. Allah razı olsun ondan. Hatta kendi elleriyle getirdi bana. Çok sağ olsun. Şimdi arkadaşlar ikinci el aldığımızda nelere dikkat edelim? Bizim için ne önemli? Bunları şimdi size bunun üzerinde de göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi Ürünümüz bir kere arkadaşlar yani bu aynası düzgün dönüyor mu? Onların detaylarına bakacağız. Çok incelemeyeceğim aslında. Üstün körü geçeceğim ama yani bu size zaten fikir verecek. Yani neye bakacağınızı bileceksiniz. Şimdi mesela ilk aldığımızda tornamıza bakıyoruz. Yıpranmış bir şey yok. Sağına soluna baktık, temiz. Sadece ben tozunu mozunu bile silmedim arkadaşlar. Olduğu gibi bıraktım. Şimdi bunun üzerinde bunun beğendiğim kısımlarını ve beğenmediğim kısımlarını sizinle paylaşmak istiyorum. Bu arkadaşlar zaten aynanın koruyucu gözlüğü gibi düşünün. Koruyucu şeyi bir çalıştıralım. Bakalım nasıl çalışıyor. Hemen başlıyoruz. Tornamızı çalıştırıyoruz. Bu düğmeden de hız ayarı yapabiliyoruz arkadaşlar. Bakın. Ben şimdi dönen tornamızın arka tarafına bakıyorum arkadaşlar. Yani merkez gövde olduğu için orada hiçbir sapma görmüyorum. Ve şu bakın şuraya da bakıyorum. Burada da hiçbir sapma yok. Bu şu an ilk bana yani çağrıştırdı. Bu tornada hiçbir sıkıntı yok. Ama buna mesela şuraya bir tane mil takacağım. O mil de size göstereceğim nasıl dönüyor. Hatta şurayı biraz daha göstermeye çalışayım. Bakalım. Arkadaşlar şöyle. Şu puntanın ağzını göstereyim ya aynanın ağzını göstereyim. Bakın şuradaki delik hareketsiz gibi duruyor arkadaşlar. Bu yani salınım olmadığını, makinenin çok düzgün çalıştığını gösteriyor. Biz şimdi durduralım bunu. Yine buna bir tane aynı şey takıp, freze takıp bakalım. Freze ucu yani. Evet. Bir tane kullanılmamış seçersek daha iyi olur. Çünkü kullanılmışlarda yıpranma olabilir. Herhangi bir tane seçiyorum ben buradan. Evet. Şimdi bunun çok minik bir torna olduğu için arkadaşlar bunun ayar şeyi de bu. Anahtarı da bu. <laughs> Şimdi bakalım becerebilecek miyiz? Evet. Şimdi arada kamera var arkadaşlar. Ayaklı koydum o yüzden kusura bakmayın. Böyle biraz ortalı olmadı, bir dakika. Evet, ortalı gözüküyor şu anda. Şimdi bunları çıkarıyoruz, bu çubuklarımızı arkadaşlar. Bunların daha büyüklerinde normal anahtar gibi yapmışlar. Bunları sabit yapmışlar. Şöyle şunu koymuşlar. Şuraya da bir kol koymuşlar. Onun gibi bir şey yapmışlar. Şimdi bu milimizin düzgün dönüp dönmediğine bakacağız. Evet, çalıştıralım bakalım.
Evet arkadaşlar, salınım yok. Salınım yok. Sadece şurada hafif bir zıplama var. O da bunlarda oluyor arkadaşlar. Bakın şu millerde oluyor. Bunlar freze uçları. Bunlar çok kalitesiz. Onlarda olduğu için diyorum. Elimi değdirdim onu şuraya. <laughs> Ama mile dokunuyorum. Hiçbir salınım yok arkadaşlar. Hoplama zıplaması yok. Şimdi bu karşılamaya bakalım. Evet. Karşılamaya bakalım. Tam sıfıra oturuyor arkadaşlar. Karşılamada da sıkıntı yok. Yalnız karşılamanın farklı şeyleri var. Onları size anlatacağım. Tornamız düzgün çalışıyor. Normalde bunun bir aleti var. O aleti tutup bakıyorlar. Onun adını unuttum. Değişik bir adı vardı. Konvantör müydü? Bir şeydi. Doğru söylemediysem de kusura bakmayın arkadaşlar. Onunla bakıyorlar normalde. Şimdi ben kamera kucağımda. Evet. Bunu çıkaralım şimdi. Atalım buraya. Bunu şöyle de bakabilirsiniz arkadaşlar. Tornanızı tamamen kapatıp, tamamen ağzını sıfıra kapatıp, yani şunun tam merkezi görüp görmediğine dair böyle de bakabilirsiniz. Tam merkezi görüyor arkadaşlar. Bu konik mil hareket edebilen arkadaşlar, dönüyor burası. İçinde bilye ile var. Bilye ile beraber dönüyor. Tam söyleyemedim. Bilya ile beraber dönüyor. Şimdi biraz daha indireceğim. Şuralardan bahsedeceğim arkadaşlar. Makinamın çalışmasında, dönmesinde hiçbir sıkıntı yok. Makinenin içinde açıp bakabiliriz. Ben açıp baktım mesela. Şuradan açacağız. Şöyle içeri bakacağız. Bakalım size. Şunu çevireyim arkadaşlar. Evet. Bakın. Kayışları sağlam. Hiçbir sıkıntı yok. Makinamız gayet düzgün çalışıyor. Evet. Burası tamam. Bunda bir sıkıntı yok. Şimdi gelelim tornamızın gövdesine vesaire arkadaşlar. Şimdi tornamızın şu çubuğunu ben beğenmedim.
Neden beğenmedim? Arkadaşa dedim, bizde de malzemenin de altına çalışabilmek için böyle hafif eğimli yapmışlar. Bu çok büyük bir parça olmuş. Yani bu malzeme burada çalışılacak işçiliğe göre bu çok büyük olmuş. Mesela bu daha küçük yapılabilir ve hareket ettirilebilir bu. Ama şu hareket noktasında bu alüminyum gövdeye çok büyük zarar verir arkadaşlar. Şu kıskaçlar, şuradaki mesela kıskaçlar, şöyle göstereyim size. Şu kıskaçlar arkadaşlar demir gövdeye, alüminyum gövdeye zarar veriyor. Yani benim ilk dikkatimi çeken konulardan biri bu oldu. Mesela, özür dilerim arkadaşlar. Evet. Yani bunu biraz sıkalım, fazla oynamasın. Mesela şimdi bu parçayı çıkaracağım. Alt tarafını, iç tarafını göstereceğim size. Bunun alüminyum gövdeye verdiği zararı da göstereceğim. Hep beraber bakacağız. Şimdi arkadaşlar bakın bu yuvalı bir şekilde yapılmış. Bakın bu da uçlu arkadaşlar. Şöyle ucu var. Bu uç arkadaşlar sivri ve sert olduğundan dolayı bu sıkıştırmak için kullanılıyor. Burası şu karşı taraf zaten tam oturduğunda gönye oluyor arkadaşlar. Yani şöyle açalım biraz. Bu tarafa yasladığımızda arkadaşlar, şöyle tutayım. Bu tarafa yasladığımızda bu tam merkezi buluyor arkadaşlar. Bu tarafa yaslayarak ittiğimizde tam merkezi buluyor. Ama bu tarafa ittiğinizde olmuyor. Çünkü bu taraftan sıkıştırdığı için öbür taraftan da getiriyor ve merkezliyor. Merkezlemesinde bir sıkıntı yok. Ama şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Normalde basit bir parçayla bunu çok güzel bir hale getirebilirlerdi. Mesela şuranın ucuna şöyle netleştireyim arkadaşlar. Şunun ucuna bir pabuç koyabilirlerdi. Plastik ya da sert bir plastik koyabilirlerdi. Biraz daha geniş olabilir ya da ona benzer bir pabuç koyabilirlerdi. Neden arkadaşlar bunu söylüyorum? Şuraya zarar vermesin diye. Bakın. Görüyor musunuz? Bakın şuralara hep zarar vermiş. Alüminyum gövde olduğu için buraları delik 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 delmiş. Böyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Keşke bu olmamış olsaydı. Mesela şunun tutacağı, öbür taraftaki tutacağı da sıkıştırılmış. O da muhtemelen oraya yara yapmıştır, iz yapmıştır. Şu Allah'tan şu neydi bunun adı, unutuyorum ya arkadaşlar. Uzun zamandır uğraşmadığım için. Bu arkadaşlar bu gövde bu tarafa çok fazla gelmediğinden şuna bir ihtiyaç yok. Şu bize bir zararı yok şu anda şuraya zarar vermesini. Bize bir sıkıntı yapmıyor. Ama bunun yürüdüğü şu kasnakta yürüdüğü kısımlara şöyle tortu tortu olması bunu mahvederdi. Bu taraftan olmaması çok iyi. Bu taraftan olması bir zararı yok ama mesela şey yapabilirlerdi. Çok basit bir çözüm bulabilirlerdi. Şuraya arkadaşlar ince sert bir metal koyabilirlerdi. Hatta ben de koyabilirim. Çok ince sert bir metal koyulduğu zaman oranın öyle içeriye göçmesi engellenmiş olur. Bu da çok güzel olur arkadaşlar. Şu aynı zamanda şuraya kullanım alanı çok dar olduğu için şunu buradan söküp daha şuraya uygun yerden daha yukarı çıkacak şekilde bir parça yapmak daha mantıklı bence. Kullanım alanınızı genişletmek açısından. Yani böyle bir şey alırsanız şuralarda üstten tutulan yüksek bir şey yapmayın arkadaşlar. Sadece kenardan tutup direkt buradan yükselmesi sizin için daha iyi olur. Düşünün şunun çok ince olduğunu. Sadece bir ince metal bu tarafa geçip sadece iki tarafın kalınlığını tutunmasını güçlendirecek şekilde yapılması yeterliydi. Ondan sonra bıçağınızla burada çalışabilirsiniz. Şu bıçağınız tam merkeze gelmesi gerekiyor. Üst tarafı tam merkezi görmesi gerekiyor arkadaşlar. Çok rahat çalışabilmeniz için. Şimdi ben heyecanlıyım arkadaşlar. İnanın. Şimdi size kim bilir neler yapacağız, neler yapacağız, neler. Yani atölyeye gidip oturamıyordum. İşte ustaların çalışırken onları rahatsız etmek istemiyordum. Onlar her defasında abi otur ne istiyorsan yap, istediğin videoyu çek, istediğin <coughs> işlemi yap. Ama ben yapamıyordum arkadaşlar. Gerçekten rahatsız olurlar korkusuyla yanaşamıyordum o işe. Ondan sonra bunun üstünde gelen mesela normalde makinesinden çıkan şu gövde şuradadır normalde. Bu ileri geri hareket ettirerek işte bunu şuraya aynalar sıkıştırılarak, bıçaklar sıkıştırılarak torna, normal torna mantığıyla torna işlemi yapılıyor. Bakın şöyle bir bıçak da almış abiler. Şimdi bunu nereden çıkardılar bilmiyorum, şu an bakamayacağım. Şimdi şu madleni söylemesi çok zor arkadaşlar. Madleni <laughs> neyse yuvarlayalım gitsin. Madleni arkadaşlar normalde burası için almışlar ama bakın gövde kalınlığı uymuyor. Bu buraya oturmuyor. Sadece şöyle bir duruşu var. Bu buraya olmamış. Onu da aldıkları için sağ olsun bana getirmiş. Ben de bunu şimdi ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Gideceğim tornada şu boyuta konik halde getireceğim. İndireceğim yani şurayı. Artık onu da şöyle de kısaltacağız. Konik bir şekilde taktığımızda bunun gibi böyle takılacak ve kullanacağız. Bu tarafa ne takabiliriz arkadaşlar? Bu tarafa freze ucu takabiliriz, matkap takabiliriz. Ondan sonra buraya şu milde dönerken milin karşılığını oluşturacak şekilde bir şey koyabiliriz arkadaşlar. Mesela genelde ne yapılıyor? Bir çivi koyulup çivinin ortası deliniyor.
Ondan sonra şu karşıdaki mil de oturtuluyor oraya. Ne yapılıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Milin sağa sola hareket etmesini engelliyoruz. Ve mil ileri geri gidemiyor. Sağa sola da hareket edemiyor. Ve bu burada çalışmamızı güçlendiriyor. Tanemiz eğilmesin, bükülmesin. Tek taraflı da çalışılabilir ama çok kısa ve sağlam bir şey olması. Kalın deliklerde sıkıntı yok. Ama ince delik çalıştığınızda esneyecektir arkadaşlar. Şimdi bunları da böyle tanıttık arkadaşlar. Şimdi sadece bugün bundan bahsetmek istedim. Başka bir şey yapmak istemiyorum. Tornamızı aldık. Heyecanlıyız arkadaşlar. Şimdi bunları siz seyredince size de bir fikir oluşturacak. Böyle bir şey aldığınızda dikkat etmeniz gereken birkaç bir şey söyledim. Öyle çok uzman değilim makinede arkadaşlar. Sadece tespih konusunda söyleyebileceğim şeyleri söyledim. Onun dışında bir tane de yine ikinci el arkadaşlar Proxxon'un yine şerit testerem geliyor. O şerit testeremi de size göstereceğim. Çünkü bunu tek başıma çalışamam. Burada şerit testerem olması şart. Bazen arkadaşlar malzemelerden bir parça istiyor. Kesip veremiyorum. Atölyeye götür getir. O işler büyük sıkıntı. Şimdi arkadaşlar o işleri de halletmiş olacağız. Kafamızı böylece biraz daha rahatlatmış olacağız. Ve bunlar da arkadaşlar tane çalışırken mesela imame tamirlerimi ben elde yapıyordum hatırlıyorsanız. Artık tornaya takıp çok rahat çalışabilirim. Mesela tamir, tadilat, ondan sonra imamedir, tespih işleridir. Böyle basit şeyler yapabilirim. Oturup yani akşama kadar tespih yapar mıyım bilmiyorum. Zor. Belki yaz aylarında olabilir arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar bir de böyle bir parçada birkaç şey var ama birkaç bıçak, torna bıçağı falan var. Ama bizim işimize yarayacak şeyler değil arkadaşlar. Bunları böyle kaldırıyoruz. Bir de bakın benim burada torna bıçağım da var hali hazırda. Şimdi video çok uzun olmasaydı oturup bir tane taneye böyle şekil verip size gösterirdim. Bakın bıçağım da burada. Elmas bıçak diyorlar buna. Elmas bıçağımız da burada. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bak Proxxon videosunu da izlemeyi unutmayın.